Gibi bugün Hasatsan'la fındık toplamaya başladık. Şu an tam 125 metre hortum boyunda. Yeni başladığımız için bu bölgede daha tırmık da yok. Ama tabii vakit kaybetmek istemiyoruz. Şimdi hortumumuzu takip ediyoruz. Nasıl fındık topladığımızı gösteriyoruz. Gülşah, Yağmur kolay gelsin. Hadi bakalım. Evet, kovamızı da alalım artık, tarihe karıştın. Böyle hortum şu an itibariyle 125 metre. Traktörün yanına doğru çıkacağız. Evet, tepede sadece ocak içi üfleme yapıyoruz biz. Diğer taraflara vurmuyoruz. Toprak üstündeki mineralimiz kaybolmasın diye. Şimdi bir yandan da burada tırmıkçılarımız da burada. Evet. Ocak içi yapılan üflemelerde yığınlarımız şu halde hazır hale getiriliyor. Tamam. Evet. Yığınlarımız gördüğünüz gibi hepsi bu şekilde. Evet. Biraz koşuyorum. Çünkü 125 metre ve dik yamaçtan aşağıya bu fındığı alıyoruz. Buradan aşağıya yukarıya da çuval çıkmazdı be kardeşim. Fındık yukarıya kendi kendine tane haline getiriyoruz. Evet. Tarladaki açık alanımızı da koyduk. Taneye bakalım. Hay maşallah. Ömer kolay gelsin. Evet. Bu arada 125 metreden hortumu çekecek. Öyle çok da bir traktör yok güçlü. Hasatsan'ı överken Antony Carraro'yu da unutmayalım bu arada. Arazi dedim mi bu traktör lazım. Evet. Şaka değil bu, 125 metre. Evet. Allah'a şükür olsun, fındık tane olarak geliyor yukarıya ya. Herkese kolay gelsin.